Orijinal yayınlarından tam ÖSYM tipi bir soruyla sizlerle beraberiz. Şimdi sorumuza baktığımız zaman Px'in ikinci dereceden bir polinom olduğunu ve katsayılarının tam sayı olduğunu söylemiş ve P3'ün aşağıdakilerden hangisi olabileceğini soruyor. Olabilir soruları her zaman dikkat edilmesi gereken sorulardır. Şimdi sorumuza nereden başlayacağız? Px hakkında bir bilgi vermediği için ikinci dereceden denklemden yola çıkarak Px'i şöyle ifade ederek başlayacağız. Px eşittir ax kare artı bx artı c diyerek soruya başlayacağız. Burada a, b ve c'nin katsayıları olduğu için tam sayı olduğunu biliyoruz. Daha sonra şu ifadeyi kullanacağız. Peki bu ifadeyi nasıl kullanacağız? Bu ifadeyi kullanmadan önce P0, P1 ve P2 bulalım. Hemen P0 eşittir dedim. P0 zaten sabit terim demek. Bu da C demektir. Peki P1 de katsayılar toplamı. O da A artı B artı C demektir. Bir de P2'yi bulalım. Bu da x gördüğümüz yere 2 yazacak olursak 4A artı 2B artı C demektir. Şimdi ne yapalım? P0 ile P1'i toplayalım. Toplayacak olursak yani şu iki ifadeyi topluyorum. A artı B artı 2C olmuş oldu. Daha sonra bu neye eşit? 4A artı 2B artı C'ye eşit. Şimdi bunların hepsini bir tarafta toplayalım. Ben şu ifadeye karşı atacak olursam nasıl bir denklem elde ederim? 3A artı B eksi C eşittir 0. Bu bizim birinci denklemimiz. Bu bir kenarda dursun. Peki soruda bizden neyi istiyor? P3'ü istiyor. P3'ü de bir bulalım, gözümüzün önünde dursun. P3 eşittir. X gördüğüm yere 3 yazacak olursam şu denklemde 9A artı 3B artı C. Soruda bizden bunu istiyor. Bundan sonrası sayılarla oynayarak soruyu çözmeye çalışacağız. Sen şimdi şurada şunu fark etmen lazım. Ben şimdi şurada şu C'yi karşıya atarsam nasıl bir şey elde ederim? 3A artı B eşittir C. Şimdi biz bunu elde ettik. Sen şimdi şuna dikkat etmen lazım. 3A artı B var. 9A artı 3B var. Fark ettiysen bunlar birbirinin katı. O yüzden buradan yola çıkarak bir şeyler elde etmeye çalışacağız. Ben şimdi şu ifadenin her tarafını 3'e çarpıyorum. Bunu 3'e çarparsam, bunu da 3'e çarparsam denklem değişmez. Çarparsam ne olur? 9A artı 3B eşittir 3C olmuş oldu. Bunu yakaladık. Ben bunun şuna eşit olduğunu biliyorum. Yani 9A artı 3B'yi burada 3C buldum. O zaman buraya 3C yazdım. Artı C eklersem yani soruda bize neyi istiyor aslında? 4C'yi istiyor. Ben C'nin bir tam sayı olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü katsayıların bize tam sayı olduğunu söylemiş. O zaman 4C'de 4'ün katı olan bir sayı olmak zorunda. Şıklara baktığım zaman bize olabilir dediği için 4'ün katı olan hangi şıkta var? Denizli'de var. 16.